Devam edelim abi.
Bu kirlinin bir halasını uçurdum ben. Böyle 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 bir şey olmaz.
İyidir ha. Kardeş şu hazırı da ver de dumanlı ırganat gibi olan var ya, onu da uçurtturayım ben.
Al abi. Hazır abi. 20-25 metre oynuyor abi.
Heh. Gözüm vardı bu kuşta arkadaşlar, dumanlı. Bu Araplarla alakası yok.
Bu bizde alakalı yok.
20-25 metre oynuyor. Bu bir yerden gelme kuş. Ben de kuşu yakından tanıyorum.
Bizde alakası yok.
Ünlü bir kuş.
Bizde alakası yok.
Evet.
Selçuk o takkalıyı da ver de uçursunlar.
Hazır.
Araplarla kardeş, Araplarla bozdumanları eşleştirdim. Bozdumanlı takkalları.
Bu da hazır abi.
Bu da hazır.
Bu kanat bekliyordu kardeş.
Hazır abi.
Bak kanatları geldi bak. İyi bak.
Kanatlar gelmiş, antrenman verilecek.
Aha bak. Yeni bak. Görüyor musun bak.
Evet.
Kanat bekliyordu bak.
Antrenman verecek arkadaşlar bunlara.
Kardeş yine arıyorlar ama numara şeysiz.
Vay arkadaş ya. Bizim telefon susmaz ki abi.
Susmaz senin telefon.
Abi şimdi buna iyi bak abi.
Kardeş uçursunlar bak onlar az.
Buna iyi bakıyorum.
16-17 tane 20-25 metre oynuyor. Eke alan uçursun abi.
Evet. Kupayı hazırladığım dediğim bu.
Tamam, ensede şu an yumurta yapacak. Evet abi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Alan bunu kesinlikle uçursun abi.
Bak yumurtadan sonra kupayı uçuracağım diyordu az önce. Arkadaşlar.
Şu an ensede
Ensede.
kesinlikle uçursunlar abi.
Bana kalırsa da şöyle son 2-3 kalmış aslında, daha iyi olur.
Bence kessinler.
Kesinlikle de şey yapabilir. Evden getirirler abi.
Bence kessinler.
Evet.
Antrenman verecekler. 3 aydır 4 aydır yatan kuş.
Tamam. Dişi.
O dumanlardan 2 tane dişi var. Hangisini istersen uçurur. Her atış.
Şey o güzeli ver oğlum, beslesinler.
Yok abi kesinlikle.
Beslesinler.
Ömür boyu garanti abi.
Getir beslesin.
Arkadaşlar
2 yıl falan değil öyle.
He.
burada bir kuş uçurdu.
Bu da yeni yavru işte. Yeni yavru bas.
Bir kuş uçurdu. 2 ay falan, 2,5 ay birincilikte kaldı. Aynı soy.
Vallahi öpöz teyzesi.
Öpöz teyzesi.
Teyzesi. Ya ben bunu kestim dişi.
Dişi.
Daha eş de görmedi ha.
Çok büyük bir kuş. Bakın arkadaşlar bunlar da hepsi Selçuk bu kuşlardan veriyor.
Eş yavru mavru görmedi bak bu.
Hep sırada var yani.
He, yok eş ne eş gördü ne yavru gördü bas.
Genç.
Abi şöyle.
Genç.
Akça abi. Yine
Al.
Yumurtanın üstünde yeni yumurtlamış.
yumurtanın üstünden abi.
Al.
Boz dumanlılarla eşleşmiş. Yanar döner dişi. Gene aynı familya.
Araplardan çıkma değil mi?
Araplar abi. Hep Araplar abi.
Hep Araplar kardeş. Kardeşim Nusrettin Sebi yazıyor.
Araplardan çıkma yanar döner dişi.
Yine kırmızıya basıyorum kardeş.
Bas abi.
Hep Araplar kardeş bunlar, hiç korkma.
4 tane ben kendime ayırayım abi. Yeter.
Tamam.
Bu kadar. Şuradan vereyim. Böyle dişli fazla dumanlı çiftlerinde iş yaparsın abi.
Şöyle boz benekli dişi.
Bunu eski
Eski bizim boz beneklerimiz.
Eski
bozbeneklerimiz dişileri.
Pamuk gibi olur. Pamuk gibi olur.
bozbenekler kardeş.
Evet. Oo, güzel dişiymiş hakikaten abi.
Çok da güzel oynadı Basri.
Bir tane daha dişim var.
Öyle mi?
Oyunla oynadı.
Bunu dumanlı beneklere mi vuracağız?
He, dumanlı beneklere girsinler abi.
Şaban abi o kutuyu bir getir ya.
Ha
Şurada da zamanında eser geçirdi. Her altındaki yavru 30 metrenin altı düşürmez abi.
o uzun oynayanlar Basri geç Aydın'a Alaturkiye'ye uçanların teyzeleri.
Metrajlı. Alaturkiye uçurdularımızda.
Evet. Yani bu kuşu
Bir tane kaldı.
Yani istediği kuşa vursunlar, altından 30 metrenin altı yavru vermez abi.
Bir tane kaldı bunlardan Basri.
Bir tane kaldı,
evet. Eserli dişi.
Bir tane kaldı ya.
ondan veriyorum. He. Zamanında geçirdi. Yavru yumurtada kesinlikle sıkıntısı yok.
O da oynamıştı. Basri. O da oynamıştı.
Basri abi. Şu kuşu Allah'ın uğruna vermem. Bak yemin ederek söylüyorum. Şu dişiyi.
Bu da çok büyük oynadı.
En orijinal abi.
Basri 8 yaşında.
Dondurduğumun ilk torunu.
Basri 8 yaşında.
Bir bu kaldı. Başka da kalmadı.
Yumurtada falan problem var mı?
Yok yok.
Hiçbir problem yok abi.
Aha yavrusu orada, yeni yavrusu.
Biraz nazlı.
Kardeş.
Biraz nazlı. Ama kesinlikle yumurtada bir sorun yok abi.
Evet.
Herhangi bir sorun yaşarlarsa yumurtada geri kuşumu alabilirim abi.
Vallahi yeni yavrular.
Tamam.
Sıkıntı yok onlardan.
Anaç dişilerden 8 yaşında diyor arkadaş.
He? Anaç dişlerden biraz nazlı dişi.
8 yaşında.
Yumurtada mı Nazlı?
He, yumurtada nazlı.
Tamam.
Ama yumurtlamazsa geri kuşumu alırım abi.
Kardeş yeni yavrusu orada. Tamam, bozlar yumurtlamış ya. Hiç sıkıntı yok.
Abi 4-5 4-5 kafayı kaldırıyor. Normalde çok seviyordum.
Evet.
Bir takım beyaz vereyim dedim sana.
Bu beyaz sevmiyor.
Bir uçursunlar abi.
Bunlar
Görsünler abi. Ana babayı da göstereyim.
4-5 4-5 kafayı kaldırıyor.
4-5 kafayı kaldırıyor.
çok çok da yakışık.
Çok çalışkan. Çok çalışkan yavru. Bir tane de kardeşi var orada.
Yani eli kulağında bak.
Tamam. Bir tane de orada kardeşi var, onu da alacağız.
Basri. Yani dörtlü beşli dönüyor.
Ne bunlar nasıl oynuyor Sabahattin abi?
Kafayı kaldırmış. Bozdumanların yavrusu la bozduman ne
Abi bunlar 60 olur.
Bozdumanlardan mı çıkıyor?
kadar?
Ha.
Bozdumanlardan çıkıyor kardeşim.
Bir tane erkek girdim onlara, beyaz yavru.
Bir tane erkek bir tane erkek girdi.
Evet.
O dişi kendi orijinalimiz erkek. Bak babalarını da gör, bak babalarını da gösterelim. Anayı babayı. Bak baban kardeş.
Babaları şu erkek. Benekli erkek.
Bak babaları, bak boz dumanlı
Ha, benekli erkek.
O erkeğe girince beyaz verdi abi.
benekli erkek.
Anladım.
O bizim Recep'ten geldi biliyor musun?
Altında şu erkek. Anneleri de önündeki perçemli bozduman.
Bizim Recep'ten geldi. Hani şeyde Samet'te birinci oldu, ilk altını alan var ya.
Evet.
Onlardan geldi. O Recep'ten geldi. O erkek beyaz çıktı.
Evet. Evet.
Baksana kardeş, bozak kuyruklar, mozak kuyruklar.
Evet.
Ama sana sözüm söz bak. Canlıda da bunu sabit tut. Sana buluttan atanlardan bir tane sözüm var.
Tamam.
Bu da erkek kardeşi abi.
Bu da erkek kardeşi.
Bu hiç uçmamış, yeme vurmuş.
Küçük zaten yeni yemiş.
Evet. Bu da hiç uçmamış arkadaşlar.
Uçuracaklar.
Bu da uçacak. Deminkinin kardeşi. Ufak olanı bu da.
Aynen öyle. He, bir yuva ufak.
Tamam.
Bunlar sevmez kardeş.
Evet arkadaşlar, kardeşime teşekkür ediyoruz. Kümesler yıkıldığı için,
Yani yıkmaya yıkmadım da boşalttım yani
Alan güle güle beslesin abi.
boşalttığı için şikayet olmuş.
mevzu. Çünkü gelecek dilekçeyi vermişti.
Evet.
Gelecek.
Onun için buradan sağ olsun geldik biz de aldık arkadaşlar kuşları.
Aslında kirliği neydi? Kirliği de verirdim. Güzel kuş uçurlardı da o inmez ki Basri. O 2-2,5 saat kanat sallıyor vallahi.
Evet arkadaşlar.
Vallahi verirdim onu da.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Kardeşime de teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi, sen gelmişsin buraya.
Sebahattin abim teşekkür ediyoruz.
Kardeşim alan güle güle beslesin.
Allah razı olsun. Saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Alan güle güle beslesin abi.
Sağ ol kardeşim benim.
Kuşlarımızdan da arkasındayız.
Görüşmek üzere, sağ olun.